Arkadaşlar. Neredeyiz? Köprülü Kanyon'dan çıktık. Köprülü Kanyon'u dün turladık. Oradan e, Tazı Kanyon'una çıktık. Oradan daha yukarılara orman yollarından dolaştık. En sonunda tekrar Köprülü Kanyon'una geri döndük. Gece orada konakladık. Halimizi hiç sorman. Fantazili bir sürü işler yaptık. Şimdi Köprülü Kanyon'dan çıktık. Nereye gidiyoruz? Yazılı Kanyon'a gidiyoruz. İşimiz kanyonlarla bugün. Bir dağ yolundayız. Dağın başında bir köşk bulduk. Sallanıyor biraz. İdare edin. Hava sıcak. Azıcık dinlenelim dedik burada. Esiyordu ama fena değil. Buradan kısmet olursa bir elli kilometre sonra Yazılı Kanyon'dayız. Orada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.